Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Liliyi yirmi kademe olarak yirmi kademe olana kadar oynayacağız. Ne yaşanacak hepsini hepiniz siz de göreceksiniz. Başlayalım. Bu arada benim kostümdeki burada. Ee, kardeşimin de bu Willow e, kostümü çıktı. Şeytan Willow. Aa, öldük direkt, niye? Ha, aa, e, int kötü. Yani internet. Colt çok sıkıntılı. Stu da var. Çalıda kimsecikler yok. Ay öldük la. Dalga geçecektim, bir baktım öldüm.
Ee, girme komşular geli başına.
Neyse. Aa, o neydi la? Neyse az kalmış. Aslında arkadaşlar sıfır kademeydi. Ee, bu kadar uğraştık oynamamıza zannettim. Video demiş bir baktım video e, bitmiş. Yani hiç çekilmemiş bile resmen. O yüzden biz de buradan başlıyoruz yani sıfırlayacak durumumuz yok. Abi ne yapak, sıcak be.
Arkadaşlar siz burada izlerken biz burada abur cubur yiyoruz. Bu ne? Arkadaşlar siz biliyor musunuz biz bugün Dubai çikolatası denedik. Ülkeninkini denedik. E, şeydi vardı yetmiş beş lira. Aha nasıl?
Ee, Bim'de satılıyordu. Koşun Bim'lerde alın. Tadı güzeldi ama e, şey tadı gelmiyordu, Antep fıstığı.
Antep fıstığı tadı hiç gelmiyordu ama kadayıf fıstığı tadı geliyordu. Bazıları şeyi bazısı şeydi. Dolgulu bazısı dolgusuz, biz dolgulu olanları seçtik. Gerçekten tadı güzeldi. Bakın şimdi de yiyeceğim. Arıyorum. <laughs> Bu
Woohoo! Oy arkadaş ama çok güzel e, gittik. Ama yani yapacak bir şeyimiz yoktu. Ana arkadaşım da şeymiş. Hayır ya, niye dalıyorsun ya?
Lilith.
Oo.
Roll over. Roll over. Yanlış diyor.
Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.